This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Life can't put me in a box.
Sağla.
I redefine any definition you got. I am the plan, I'm making steps to the top. The flames I whip it up, you just gotta hand me the rock.
Oraya yatmayla öyle oyun alınmıyor işte öyle.
Hele.
Öyle oyun alınmıyor.
Takım var abi, eve alın.
Aynen eve alalım bak.
Sağda bir takım var.
Onlar oradan araba bulacak büyük ihtimalle.
Emaneti çıkarayım mı abi?
Emanet.
Emaneti derken?
Ne emanet? Silah.
Ha, ben de...
Abi,
Ver de botlara headshot atarım ver. Ver botlara
Gökhan abi.
abi ver ver.
headshot atarım.
Az önceki el kayıtta mıydın?
Ha?
Abi,
Az önceki el.
Yok.
Yok değil.
abi dön de onun silahını alayım ya.
Ben bak aldım.
O tarafa doğru gidelim, o taraftan alalım ya araba. O tarafta vardı.
Bir tane buradan denedim. Bot galiba hiç durmadan konuşuyor.
bir yedi. Bir de headshot.
Hayır.
Headshot mı lan?
Değil sandım.
Body mi?
Aynen.
Değil.
Body body.
Değil değil.
Olsun
Ah
Kafadan öldürdü
be.
be.
yazar belki olsa.
Body çıktı ya. Tüh.
Luis Ronaldo.
Demin body yedi ya. Bir, bir body daha yiyince öldü.
Şu ben ben bir baygın vereceğim. Helal.
Gökhan abi ne yapacağız? Duruyoruz ya.
Adam da var ya fırsatçı. Ben onlara sıkarken o bana bakıyor.
Gelin.
Ben ona baktığım zaman geçiyor.
Arabaya bin, arabaya gidiyoruz.
Hadi.
Ay benzin yok onun. Ben
Bak şu an patladı. Şu an patladı.
Abi
Arabayı alın, arabayı alın.
aldım.
çektim baygını.
Ha bak sen arabayı patlatacaksın biz de öleceğiz bak. Aa öldü.
O George Pool patlatıyor.
Arabayı alıyorum lastiklerini.
Alma lan ben aldım onu.
beş elli altı atabilecek var mı biraz? Aa buggy.
Nerede lan bunlar? Nerede lan?
Buggy kafa attı şura. Gidiyor daha doğrusu. Bana birazcık beş elli altı atsana.
Oo sol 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 tepe tepe tepe.
Kaç var?
İki, me iki silah yüz on altı.
Karşıdakilere ne olmuş ya?
Hangi
Abi tepe.
Biliyorum.
Evet, tepe de doğru.
Tepeyi bence boş verin. O bize yardım ediyor şu an.
Tepe, tepe bize bakmıyor.
Ama yardım ediyor. Salın tepeyi ya.
Arabada kullanıyor. Abi kaç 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 kere bayılacağım bu adamı? Nerede o? Bir görsem atacağım.
Sisle şurayı. Sis yolu yap.
Nereye doğru?
Tepe dönüyor.
Geldikçe yap. Geldikçe yap. Tamam mı? Şuradan şöyle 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 sis yolu yap. Önümüzü şurayı.
E, eve mi geçeceğiz yine?
Eve geçeceğiz. Evet. Orada arabamız var çünkü, gelin.
Lan! Evi almışlar mı?
Evde dolu.
Eve almışlar bu arada böyle.
Hmm. Kim aldı lan bu evi?
Ne yapıyor?
Ne ara aldı daha doğrusu.
Aa, bomba geldi sana.
Hmm. Sisle beni, beni sisle. Benim sisle, önümüzü komple sisleyin burayı.
Kalma.
Sisle komple eve doğru.
Ev bir baksa düşüreceğim de.
Aynı anda çıkacağız eve, tamam mı? Bak hala bomba atıyor.
Tamam.
Sis kalmadı mı?
Yok.
Yok. Oynuyorum abi ben.
Oyna.
Helal abi.
Oyna.
Bomba. Bombalıyorum.
Yukarı ben çıkacağım, bekle önce. Önce bekle.
Tamam.
Çıkıyorum, canım az, bitirebilir, gel.
Aman Allah'ım. Bitti mi? Nerede?
Bu A F K var ya, bu şeyde kayanın orada o hala.
Sen niye tepeye çıktın lan buranın dama çıkması? Hı.
Arabayı ben arkaya çektim abi.
Ne bileyim ya. Kasım geldi kaç.
Zıplarlarsa sonuncuyu falan vurma. Gir direkt çık. Bekle, önden ben gidiyorum, bekle. Çıkıyorum önden. Bekle.
Ağacın arkasında büyük ihtimalle.
Abi bu.
Bunu vurdular mı lan? Bu nereye geldi?
Hop.
Abi.
Aa!
Abi ben abi. Abi. Aş aşağı.
Arka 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 var.
Oğlum sisim yok lan. O direkt Kilimi aldım.
Helal lan size.
Şurası abi.
Düştü, düşürdüğünüz orada mı? Şuradaki A V M'li ne yaptı A V M'li?
Ben onlardan birini bayılttım. Oradan bir arkadaşı geriye kayaya kaçtı.
Hala birisi deniyor. Orada bir yerde bu A V M'li hala.
Aa, nerede o?
Beyler gelin eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Eve alıyoruz.
Hemen.
Aracı getirsene. Lan info info info.
Bekleyin, alanı versin hem o sırada bekleyeceğim.
Bak abi.
Alan bizde kalırsa.
Arka arka.
Arkayı temizledim ben vardı, arkayı vurdum.
Biri de o.
Tamam.
Aa abi araba gidiyor. Bak.
Tamam gel sen, gel gel. Aa geliyorlar.
Ay.
Oha, oha lan.
Anam.
Sonuncu mermi nasıl değdi ona?
Oğlum bunlar kaç kişiydi ya? Gel gel gel. Gel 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 gel. Bin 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 bin. Evi alacağım. Eve, evi bombalıyoruz tamam mı direkt? Ev dolu.
Çakmağımı versen canım.
Ev dolu.
Şöyle mi?
Gördünüz evi.
Bomba yok bende.
Baygın verdiğim anda giriyoruz. Bekle. Odaya atma. Odaya atma. Ha, odaya atma, tamam çok güzel.
Odaya atma. Yapmadım.
Tamam. Direkt öldü.
Şura bomba geldi.
Elde. Lan oğlum.
Direkt mi uçtu lan bu?
Bir mi öldü direkt?
Tamam.
Aynen abi direkt öldü.
Ben abi A V M var. Gel A V M var.
Nerede?
Bunda.
Geliyor.
Çatıya çıktım.
Bana mermi lazım.
Şu George burada da adam var ha.
Tamam. Nerede adam?
Şurada abi. Bak bir benden bir taneydi.
Bekle, tamam o bende.
Dedim şunu.
Tamam bayıldı o. Uçak sahibi.
Biri burada.
Vurun onu, alın, tamam alın.
Bana D P'li sıkıyor bir yer.
Biri önümüz biri.
Nerede o birisi? Önümüz.
Abi şurada.
Tamam bekle.
Nerede lan?
Beş elli atlatsana. Sür.
Bir görebilsem. Al. Sen neredesin?
Çakmağımı versene oraya çakmak. Çakmağı versene adamlar.
Gel arabaya.
Yo, D P'liyi bir görebilsem göremiyorum.
Bekle bekle dur, onun da içinden geçeceğiz. Eve gireceğim. İlk ben giriyorum tamam mı?
Bayağı vurdu.
Abi canı bir direkt atar.
Hadi.
Allah şükür bir ki.
Tut beni, beni tut, beni tut.
Oğlum buna geliyordum la ben de.
Adam
Tamam helal,
Abi adam bitirdi.
var ya.
elinize sağlık, elinize sağlık, güzel.
Ara.
Osman yavaş gel, çakmak gelmeyecek.
Önümüzde biri olabilir abi. Şu taraf.
Hiç sıkıntı yok.
Ha
Ha gördüm.
Aa
Evlere
gördüm abi.
gördüm abi önümüzde.
evlere girin. Nerede?
Evet. Şurası.
Tamam.
Yani
Bu ev, buralardan sislenen yerler var.
Aa
Kırmızı eve gel. Şuraya doğru geç.
Ben buraya.
Baygın.
İsim yok.
Gökhan adamın kaskını aldım lan.
Hmm.
ya.
Sisleyeceğim.
İsim yok benim.
Ben sisliyorum.
ben.
Baygın.
Tamam.
Bu arada çok gidiyor canım. Makro.
Gir sise.
Osman bu nedir?
Arkamızda biri var.
Ya yok yok.
Aynen abi.
Oo birinde çok ses geliyor ya.
Abi bizi bir atsanıza Fırat.
Abi geldi önümde.
Ya. Beni al beni beni.
Geldi evet. Helal.
Şurası hala sıkıyor bak.
Kaldırın kaldırın direkt.
Galiba son o ev kaldı bu arada, haberiniz olsun.
Tamam.
Abi kaç kilin var?
O neresi?
Nasıl?
Abi alan dışı. Ben şuraya geçeceğim.
Sis var mı?
Aa, alan dışıyız aynen.
İsim yok.
Bitti, her tarafı kullandım.
Bekleyin, onlar bizden önce gelecek birazdan. Bak şimdi şurayı sisliyorum. Bir tane de şuraya atıyorum.
Kim yok.
Geç abi, geç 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 geç. Şu duvarlıkları kullanın. Ha tamam, onlar şimdi bak şimdi geliyor mu gelmiyor mu?
Alan dışı abi.
Bekle bekle bekle. Tamam, ayarı veriyorum. Tamam bu helal helal. Çok güzel. Tamam gerisi şeyde zaten.
Yılan belki olsun yani.
Bayılırsam öyle vurun, tamam.
Al abi.
Sil onu da. Çok güzel. Son bir mi?
Abi biri şurada şurada.
Tamam.
Yatıyor bak.
Kardeşim sen öyle oraya yatmayla öyle oyun alınmıyor işte öyle.
Hele.
Öyle oyun alınmıyor.
Hele.
Elinize sağlık.
Lan lan adam nasıl?